Dokuzuncu delilin odak noktası Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kurmuş olduğu devlettir. Şimdi size iki genel kural söyleyeceğiz. 1. Bir devletin teşekkülü ve büyümesi son derece yavaştır. Adeta insanın doğup büyümesine benzer. Çok uzun zaman emekler, sonra ayağa kalkar durur. Sonra yavaş yavaş yürür, sonra adımları hızlanır, sonra da koşar gider. 2. Yeni teşekkül eden bir devletin büyük devletlere galip gelmesi için büyüyüp güçlenmesi gerekir, bu da çok zaman gerektirir. Peki siz bir zat görseniz, bu kuralları ayaklarının altına almış çiğniyor. Bir devlet kurmuş ve kurduğu bu devlet kısa bir zamanda büyüyerek bütün dünyaya meydan okumuş. Büyük devletleri kendisine itaat ettirmiş. Böyle bir zatı görseydiniz ne derdiniz? Herhalde ona hayretle bakar ve onun harikulade bir zat olduğunu söylerdiniz. Çünkü ancak çok özel bir insan bu dediğimizi yapabilir. Herkese nasip olmaz. Şimdi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bakalım. Kurmuş olduğu devlet 10 yıl içerisinde tüm Arap Yarımadası'nı kapsarken, Raşid halifeler devrinde daha da büyümüş. Emeviler zamanındaysa batıda Afrika'nın kuzeyinden İspanya'ya ve doğuda Afganistan'a kadar ulaşmıştır. Bir devletin teşekkülü ve büyümesi son derece yavaştır demiştik. O bir kral veya hükümdar değildi. Tek başına başlamış olduğu davasında kendi öz yurdu olan Mekke'den çıkartılmış bir avuç Müslümanla Medine'ye sığınmıştı. Büyük devletler ve imparatorluklar kuran krallar gibi mevcut bir devletin ve gücün arkasında ilerlememişti. İşte tarihte görülmemiş bir şekilde Allah'ın yardımıyla kısa bir zamanda büyük bir devleti teşekkül etmesi ve o devletin yine kısa bir zamanda büyük ve köklü devletlere galip gelmesi onun risaletinin delillerindendir. Şimdi bakınız size Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 10 yılda oluşturduğu devletten bahsedeceğiz. Bu zat, peygamberliğinin 13 yılını Mekke'de insanları Allah'a imana davet etmekle geçirdi.
Daha sonra Mekke'deki baskılar çoğalınca Medine'ye hicret etti ve 10 yılını da Medine'de geçirdi. Şimdi size bu 10 senenin yıl yıl çetelesini sunacağız. Dikkatle dinleyiniz. Hicretin 1. yılında Medine'de Medine Şehir Devleti'ni kurdu. Bu devletle Medine ile Kızıldeniz arasındaki bölgede yaşayan kabilelerle dostluk alanı oluşturdu. Özellikle Cüheyne kabilesiyle. Hicretin 2. yılında Benu Damralılarla yapılan savunma anlaşmaları sonucunda bu ilişkiler Medine'nin güney ve güneybatı bölgelerine doğru pekiştirilerek yayıldı. Aynı yıl Medine'nin doğusunda Süleym ve Gatafanlıların arazisi üzerindeki Karkaratul Kudr üzerine kendi komutasında bir sefer düzenledi. Hicretin 3. yılında Medine'nin doğusundaki Necd bölgesinde Zatür Rika'ya, Karade'ye ve çevresine birçok askeri seferler düzenledi. Hicretin 4. yılında daha da doğuda Necd'deki Feyt bölgesine kadar birçok sefer düzenledi. Hicretin 5. yılında Arabistan'ın en kuzey taraflarındaki Dumetül Cendel bölgesine ve güneyde Mekke'ye fazla uzak sayılmayan Mureysi bölgesindeki Benu Müstalikler üzerine birer sefer düzenledi. Bu kabilelerin de Müslüman olmasıyla İslam ülkesi Mekke sınırlarına kadar genişlemiş oldu. Hicretin 6. yılında Medine'nin doğusundaki Necd bölgesine birçok sefer düzenledi. Ayrıca Mekke'nin hemen yakınlarındaki Usfan'a ve Kural Gamime'de birer sefer düzenledi. Hicretin 7. yılında Medine'nin kuzeyinde uzanan Hayber, Vadil Kura ve Fedek düzlükleri de İslam topraklarına dahil edildi. Necd üzerine daha birçok askeri sefer düzenlendi. Yarımadanın doğu ve güneydoğusunda uzanan Bahreyn ve Umman bölgeleri de İslam devletine bağlandı. Hicretin 8. yılında Mekke ve daha güneyde Kızıldeniz kıyıları üzerinde bulunan Tihame fethedilerek aralarında Mute ve Zat Atlah gibi şehirlerin de bulunduğu Filistin topraklarına birçok askeri seferler düzenlendi.
Hicretin 9. yılında Yarımada'nın güney bölgelerinde bulunan Yemen'le kuzeyde Dumetül Cendel'den Filistin'e kadar uzanan topraklardaki Makna, Eyle, Cerba, Ezruh ve benzeri şehirler ülke sınırlarına katıldı. Bu yıl Amül Vüfud, Elçiler Yılı adıyla ün kazandı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o yıl Arabistan'ın her yöresinden gelen heyetleri ayrı ayrı huzuruna kabul etti. Irak'ın güneyiyle Filistin'deki bazı bölgelerin fethedilerek itaat altına alınmasıyla Yarımada'nın fetih ve itaat altına alınma işlemi tamamlanmış oldu. Hicretin 10. yılında Yemen'den Aden'e kadar uzanan bazı dağlık bölgeler tamamen ve kesin bir biçimde itaat altına alındı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye yaptığı veda haccı sırasında Arabistan'ın çeşitli bölgelerinden gelmiş 120 bini aşkın Müslümana hitap etti. Hicretin 11. yılının 3. ayında Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu fani dünyadan göç ederek Refik-i Âlâ'ya kavuştu. Şimdi şu noktaya dikkat ediniz. Arabistan Yarımadası 3 milyon kilometre karelik bir yüz ölçümüne sahiptir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gerçekleştirdiği fetih hareketinin 10 yıllık bir süre içinde tamamlandığı nazara alındığında, günde ortalama 821 kilometre karelik bir toprağı fethettiği anlaşılmaktadır. Evet, bu zat günde yaklaşık 821 kilometre karelik bir toprağı fethetmiş ve bu toprakları İslam devletinin sınırlarına dahil etmiştir. Acaba şu alemde böyle büyük bir başarıya imza atan başka birisi var mıdır? Belki aklınıza diğer büyük krallar ve hükümdarlar gelebilir. Fakat gözden kaçmaması gereken en mühim nokta şudur. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kral ve hükümdar değildi ve var olan bir devletin başına geçip hazır bir güç ile fetihler yapmadı. Kral ve hükümdar olmadığı halde kim bu kadar kısa bir zamanda böyle büyük fetihler yapmış ve günde yaklaşık 821 kilometre karelik bir toprağı ülkesinin sınırlarına dahil etmiştir? Tarihte bunu yapabilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir zat gösterebilir misiniz? Bir devletin teşekkülü ve büyümesi son derece yavaşken nasıl olur da kral ve hükümdar olmadığı halde kurduğu devlet hızla büyüyüp kemal buldu?
Şu noktayı da gözden kaçırmamak gerekir. Devlet kurmak sadece toprak genişletmek değildir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sadece ülkeleri fethetmemiş, aynı zamanda gönülleri fethederek gittiği her yere İslam'ın yüce adaletini ve yüksek ahlakını götürmüştür. Bu sebeptendir ki kurduğu devlet kendisinin vefatıyla yıkılmamış, bilakis Kur'an'a tabi olmakla daha da büyümüş ve yükselmiştir. Bir devletin çok kısa bir zaman içinde kurulup sonra büyük devletlere galip gelerek dünyaya hükmedecek bir vaziyete gelmesi tedricidir. Zamana bağlıdır. Adetullah noktasından mümkün değildir. Öyleyse bu devletin kurucusu ancak ve ancak harikulade özelliklere sahip ve Allah'ın yardımı daima üzerinde olan bir peygamber olabilir. Çünkü maddeten ve manen hakim hem de gayet büyük bir devletin kısa zamanda teşekkülü hem de geçmiş kuvvetli devletlere galip gelmesi adetullah'ın pek üstünde harikulade bir haldir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin asr-ı saadette kurmuş olduğu İslam devletinin kısa bir müddet içinde büyümesi ve zamanın iki büyük gücü olan Sasani ve Bizans imparatorluklarına galip gelmesi bir mucize olup onun hakkaniyetini ispat etmektedir. Bu anlattıklarımızı belki hiç duymadınız ve bilmiyorsunuz. Zaten onu inkar edenlerin ortak noktası bilmemeleridir. Onun hakkında biraz araştırma yapsalar ve bu zatı biraz tanısalardı, onun hakkındaki zanlarından hemen vazgeçeceklerdi. Bakınız, onu biraz araştırmış bilim adamları onun bu özelliğine nasıl dikkat çekiyorlar. Fransız yazar ve şair Lamartine, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında şöyle diyor. Düşünür, hatip, arkadaş, kanun koyucu, mücadeleci, fikirleri fetheden, rasyonel inançları onaran, resimlere ve putlara tapmaya son veren, 20 tane dünyevi devletin kurucusu olan ve bir tane manevi devlet kuran. İşte bu Muhammed'dir. Bir insanın büyüklüğünü tespit edebilmek için kullanılan bütün kıstaslara göre Muhammed'den daha büyük birisinin olabileceğini hiç düşünebilir miyiz?
Yine İskoç asıllı büyük tarihçi Thomas Carlyle şöyle diyor. Bir insan tek başına 20 seneden az bir zaman içinde nasıl olur da birbirleriyle savaşan kabileleri ve yörük olarak gezen bedevileri kuvvetli ve çağdaş bir topluluğa kenetleyebilir? Bakınız, bunlar biraz araştırmışlar ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kısa zamanda teşekkül ettirdiği devletin büyüklüğü karşısında hayrete düşmüşler ve bunun tarihte emsalinin olmadığını beyan etmişlerdir. Şimdi siz bu zat hakkında sadece zeki deyip geçecek misiniz? O Allah'ın peygamberi olmasaydı tek başına bu büyük icraatı yapabilir ve günde 821 kilometre karelik bir toprağı fethedebilir miydi? Unutmayınız ki başta iki kuralı kabul etmiştiniz. 1. Bir devletin teşekkülü ve büyümesi son derece yavaştır. 2. Yeni teşekkül eden bir devletin büyük devletlere galip gelmesi aşama aşamadır. Çok zaman gerektirir. Bakınız, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu kuralları ezmiş geçmiş. Yaşadığı her bir gün 821 kilometre karelik bir toprağı fethetmiş. Evet, yeni teşekkül eden bir devletin, bir milletin ruhuna kadar nüfuz eden eski bir devlete galip gelmesi zamana bağlıdır. Acaba Muhammed-i Arabi aleyhissalatu vesselamın kısa bir zamanda teşkil ettiği bir devletle dünyanın büyük devletlerine galebe edip maddi manevi hakimiyetini muhafaza ve devam ettiren onun harikuladeliği değil midir?